Arkadaşlar selam. Birazdan O S C P sınavına gireceğim. Şu an saat on buçuk. on bir kırk beş gibi kamera ayarlamaları falan başlayacak. Nasıl olacak bilmiyorum şu anda. O yüzden kısa bir video çekeyim istedim. Nasıl bir şeyle karşılaşacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Offensive Security'nin laboratuvarlarında, e, otuz altı makine aldım. üç ay boyunca on ikişer saatten çalıştım. Ama bu sınavda önemli olan altı tane makineye sızmanız değil, altı tane makineye yirmi dört saat içinde sızmanız. Bir de şimdi sınav yenilendi bildiğiniz üzere. Artık, e, Buffer Overflow makinesi garantisiliğini kaybetti. Önceden garantiydi, e, Buffer Overflow çıkacak diye herkes Buffer Overflow çalışıyordu. Şu an bir tane Active Directory, e, zinciri koydular. Yani bir tane makine var, yatay hareketle diğer makineye sızıyorsun. Yatay hareketle diğer makineye sızıyorsun. Yani açıkçası birinci makineyi aldıktan sonra yetki yükselttiğin zaman yüksek ihtimalle diğer makineye giriş yapabiliyorsun. Yani birazcık hani bu bedava gibi düşünüyorum ben şu an bu, e, Active Directory'yi. O yüzden ilk önce ondan başlamayı düşünüyorum. on puanlık raporumu hazırladım. Şu anda planım, e, uyumadan önce kırk puanlık Active Directory makine zincirini hackleyip sonrasında, e, ya bir makinede komple root olmak ya da, e, iki farklı makinede düşük yetkili kullanıcı almak. Ondan sonra uyumayı düşünüyorum. Çünkü benim geçmem için şu anda altmış puan yeterli. Çünkü artı on puanlık dediğim gibi elimde bir raporum var. Yani benim şu anlık hazırlıklarım bunlar. Kali Linux'umdan bir tanesini kopyaladım. Eğer bir, e, problem çıkması halinde VirtualBox yerine, e, VMware'i de kurdum. İkisi de şu anda aktif ve çalışıyor. Yani açık değiller ama, e, yani savaş planım benim bu şekilde. Sabah altı buçukta kalktım, biraz erken kalktım. Ee, uyuyamadım çünkü birazcık heyecandan dolayı. O yüzden hani uyku planım ne zaman olur bilmiyorum ama inşallah uyumadan önce planladığım gibi, e, makinelerimi alırım diye düşünüyorum. Çok da fazla uzatmayacağım. Sınavdan sonra raporu da yazdıktan sonra bir video daha çekip onu da bunun arkasına yazarım artık nasıl geçtiğiyle alakalı. Şu anda gerçekten heyecanlıyım. Umarım her şey, e, yolunda gider. Öyle, o kadar. Yani yapacak bir şey yok artık.
Bravo six. Going dark.
Arkadaşlar merhaba. Ee, görmüş olduğunuz gibi şu anda böyle ceset gibiyim. Sınavdan çıktım çünkü. Ciddi manada yirmi altı saat uyumadım ve, e, bir insanın başına gelebilecek en talihsiz, en şanssız olaylar da benim başıma geldi. Olaylar benim dışımda gerçekleşti. Çok şey anlatmayacağım. Gideceğim, yatacağım. Gerçekten yirmi altı yirmi yedi saattir ayaktayım. Uyuyamadım çünkü hani birden buradan çay içiyorum, buradan kahve dolduruyorum. Buradan bir taraftan annem kahve getiriyor, bir şeyler yapıyor var ya böyle hani çikolata mikolata ne varsa böyle uyku açıcı şeyler. Halbuki geçip yatsam daha bile faydalı olacakmış ama Her neyse, başıma gelen olaylardan bahsetmek istiyorum. Makineye gittim, iki tane üç tane istek attım. Makine trip atmaya başladı. Baktım ulaşamıyorum makineye. Ee, Proctor'a söyledim, orada izleyen hocama söyledim. Dedim böyle böyle bir durum var. Hani makineye ulaşamıyorum, erişemiyorum. Ee, adam dedi teknik olarak ben sana yardımcı olamam. Ben burada oturdum izliyorum birader, aldım çayımı kahvemi diyor bana. Bunu tabii ki resmi dille söylüyor. Ben sana yumuşatıyorum öyle. Sonrasında dedi sen şuradan bak canlı sohbet var, git oraya yaz dedi. Oraya yazdım. Zek abim vardı sağ olsun. Discord'da da o bana çok yardımcı olduydu. Beni tanımaz gerçi ama herkese yardımcı oluyor gene. Adam dedi işte birazcık şey yap dedi, hani V P N'den bağlantını kes, herhangi bir şekilde makinelere dokunma. Biz ben bir makineyi bir kontrol edeyim dedi. Tamam dedim, sıkıntı yok. İki saat geçti. <laughs> İki saat boyunca o sadece burada oturup makinenin böyle açılmasını bekledim. V P N'e girebilmeyi bekledim. Ya abi tamam, sen V P N'desin değil mi? Sen o makineye bakıyorsun da bari ben de diğer makinelere bakayım değil mi ya? iki saat oğlum, yani yirmi dört saat diyorsun. Hani o iki saat süre boyunca geçip içeriye yatsaydım benim kafam dinlenirdi. Ama ondan sonrasında bayağı moralim bozuldu. Çünkü iki saat boyunca hiçbir şey yapmayıp Proctor'la böyle ben k- kameranın ışığıyla böyle göz göze bakındım. Hatta e, şey de var, ekran görüntüsü de almıştım. Adam gerçekten makine bozuk falan dedi. Hani ben kanıt olarak almıştım aslında onun söylediğini. Bir durum olursa ya kardeşim bak sen benden bir saat iki saat çaldın. En azından süreme ekleyin demek için şey yapıyordum. Tabii makineler hakkında konuşmam yasak ama başıma başka bir olay daha geldi. Ondan da bahsetmek istiyorum. Ee, sınava girdim. İlk on beş dakikasında e, Active Directory makinelerinden bir tanesinde direkt olarak root yetkisine sahip oldum en yüksek kullanıcıya. Ama e, yatay hareketi yap, yapamadım. Yani on iki saat boyunca ne varsa denedim. Her şeyi denedim. Olmadı. on iki saat. Sınavın yarısı değil mi? on iki saat boyunca dedim ki kırk makine, kırk puanlık ben bu makineyi alayım. Sonrasında da e, bir tane makine seçerim. Buffer Overflow harici. Çünkü o çok zaman şey yapıyor ve hani o kadar iyi olduğum bir konu değil. E, onu seçerim dedim. Onu yaparım. altmış puan alırım. on puan da benim laboratuvar puanlarım var. Çok rahat bir şekilde gece uyurum dedim. Abi on iki saat boyunca giremedim ya. Sonrasında gittim makineyi sıfırladım ve bir anda bütün komutlar şelale gibi çalışmaya başladı. Günün sonunda Offensive Security direkt olarak mesaj attı. E, e, mesaj demeyeyim, mail attılar. Hani diyorlar ki e, sınav sürene iki buçuk saat ekliyoruz. Hani e, bu yaşadığın talihsizliğe istinaden. Çünkü o makine beş altı saat boyunca benim erişimime açık değildi. Yani e, on iki saat boyunca Yalnızca ve yalnızca e, bir makineye odaklandım. Sonrasında da ilk oturduğum makine patladı. Hani altı saat boyunca da bir makineye erişemedim ya. Dedim ki geriye iki tane makinem kalıyor. Bir tanesi çıkabilir, çıkmayabilir. Şans eseri buffer overflow'du mesela. Yani dedim ki istemiyorum onu ama elimde başka seçenek yok. Abi son beş saat altı saat oturdum, buffer overflow öğrendim. Ciddi manada öğrendim bak. O kadar ciddi söylüyorum. altı saat boyunca yapacak başka hiçbir şeyim yok. Diğer makineyi yapma, çözmek istemedim onu. Çok e, hoşuma gitmedi e, içerisindeki açıklar. Yani dedim ki buffer overflow çözeyim. Ne kadar oldu işte sınav esnasında. Bir de yirmi beş saatte uykusuzum. O da büyük bir etken oldu. Sürekli kahve, sürekli kafein, sürekli kafein, artık yani her yerim kasım kasım kasılıyor. O yüzden e, yani en azından size de böyle şu, şu halimle bir videoda çekeyim istedim. Yani sınavdan herkes böyle öf falan cayır cayır çıkılmıyor kardeşim. Kafa yorgun işte. Ben gideceğim yatacağım bir hafta, tamam. Yayınmayın, beklemeyin benden. Hadi ben gidiyorum. Bu devam kısmını şu an gece üçte çekiyorum. Çünkü e, şöyle bir olay oldu. Ben videoyu editlerken fark etmemişim. Eğer sınavda başarısız olursanız hani bu yaşadığınız aksiliklerden ötürü hani özür mahiyetinde bir kere daha ücretsiz bir şekilde sınava girmenizi e, sağlayacağız tarzı bir şey yazmışlar. Ben sadece sınav süremi uzattılar zannettim. Aslında adamlar bana hani sınavdan kalırsan da en azından telafi teklif etmişler. Yani bunu e, şu an fark ettim ve maillerimi kontrol ettiğim zaman e, gerçekten hani bir mail daha attım sonrasında. Dedim ki hani e, gerçekten böyle bir şey sağlayacak mısınız? Çünkü dedim hani elli puanım var eğer rap-, lab raporumu gönderirsem. Çünkü laboratuvar raporu e, tek seferlik. Hani bir seferliğe mahsus on puan fazla alıyorsun. Bir sonraki sefere öyle bir şansın yok ne yazık ki. Yani ona göre raporumu göndereyim dedim. Dedi biz sana sınava giriş belgeni gönderdik. İstediğin zamana schedule et, istediğin zamana planla. Bir kere daha ücretsiz gel, istediğin gibi girebilirsin dediler. Öyle yani çok mutlu oldum gerçekten, birisinin hani ya kardeşim iki saatini çaldık ama sana al iki saat demeyip de hani eğer başarısız olursan kardeşim gel bir kere daha gir. En azından hani bu aksiliklere istinaden demesi gerçekten çok mutlu etti beni. Ee, ilk girişimde başarısız olmak evet tabii birazcık şey yaptı ama yani olaylar benim kontrolüm dışında gerçekleşmeseydi, ben hani kendi bilgi eksikliğimden dolayı kalsaydım derdim ki evet tamam, problem yok yani sonuç olarak demek ki ben bu sertifikayı daha hak etmiyorum. Bu yüzden de almamam en doğrusu derdim kendi hakkımda. Yani millet ne der ne düşünür hiç umurumda değil bu konuda. Yani benim kendim, eğer ben o sertifikayı şu an alsam mesela ben o sertifikayı hak etmediğimi düşünürüm. Çünkü belli başlı makinelerde e, istediğim saldırıları çalıştıramadım. Hani yeni şeyler denemeye de açıkçası mentalim yetmedi. Çünkü e, dediğim gibi yirmi dört saat sürem var. on iki saat boyunca çalıştıramadığım bir komut vardı ve makineyi sıfırladığım andan itibaren çalışmaya başladı. Bu bayağı şanssızlıktı. Sonrasında e, bir makineyi tam istek atmaya başladım. Bir şeyler yapmaya başladım. O anda makinenin gitmesi, bu da benim kontrolüm dışında olan bir şey. Üstüne iki saat V P N'e giremedim. beş altı saat e, makineye erişemedim ve elimde sadece tek alternatif buffer overflow kaldı ki ben de onu birazcık hani kendi hatam. Yani yine bu sınavda geçebilirdim eğer buffer overflow'a çalışsaydım fakat e, yani çıkabilir çıkmayabilir dedikleri için risk aldım ve e, bu risk de birazcık bana pahalıya mal oldu. Ama mutluyum çünkü e, makinelerin en azından mantığını gördüm, işleyişi gördüm. Başarısız olmamın sebeplerinden de en büyük etkeni uyuyamamaktı. Çünkü çok heyecanlıydım gerçekten, başıma ne gelecek, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım. Hadi hadi bir uyumadan şunu da yapayım, hadi uyumadan bunu da yapayım. Çünkü videonun başında bahsettiğim gibi planım e, Active Directory makinelerini almaktı ama ben bu kadar hızlı alabileceğimi tahmin etmiyordum. İlk on beş yirmi dakika içerisinde e, ilk Active Directory zincirinin ilk halkasından bir makineyi aldım. E, admin haklarına çıktım. <clears throat> Eğer e, denediğim komut çalışsaydı ilk yarım saat içerisinde Active Directory'yi gerçekten bitirecekti. Yani speedrun yapıyordum bildiğin yani. İlk yarım saatte üç tane makineyi aldıktan sonra benim elimde üç tane makine kalıyordu. Bu makinenin patlamadığını da düşünürsek, yani her şey normal gitseydi, eğer seyrine göre gitseydi, ben şu anda yüksek ihtimalle en kötü ihtimalle yetmiş seksen puanla, rapor harici yetmiş seksen puanla e, geçerdim diye düşünüyorum.
Ama kısmet değilmiş. O yüzden çok da yorum yapmayacağım. Bir sonraki sınava umarım e, hiçbir problem çıkmaz. Ben de e, nasıl olsa şanssızdım tüh deyip çalışmayı da bırakmayacağım. Daha da çalışacağım. Daha da fazla deneyeceğim. Daha da try hard olacağım. Şimdilik biraz kendime zaman ayırmak istiyorum. Sonrasında videolara falan başlarım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda ya da yayında görüşmek üzere. Bye bye.